Hayırlı günler arkadaşlar. Selamlar hepinize. Yine buluştuk. Şükürler olsun. Telefon biraz arıza yaptı benim birkaç gün. Sonra onun biraz çaresine baktık. Bu arada tripod mu ne diyorlar, şu telefonu üstüne koyduğumuz şey var ya çekim yaparken. O da benim şey olmuştu o günlerde. Aynı Ramazan sohbetlerine başladığımda. Şimdi biraz düzenledik ama yine de tam gördüğünüz gibi daha tam olmuş değil. Şöyle bir düzleyeyim de daha tam olmuş değil hakkıyla. Onun için şöyle biraz idare edeceğiz inşallah. Ayarlamalarımızı yapacağız birkaç gün içerisinde. Şöyle bir kaldırayım azıcık. Evet. Arkadaşlar, geçen en son sohbetimde verici olmayı anlatmıştım. Kur'an'daki cömertliğin ne anlama geldiğini döne döne anlatıyorum. Ama maalesef insanlar bunu anlayamıyorlar. İşte madem bu kadar vericisin bize de şunu ver bunu ver gibisinden şeyler alıyorum ben arada. Üstünde durmuyorum tabii ki. Şöyle bir şey. Çünkü yerel hocaları dinledim mesela bugün. Şehrimizin ulema denilen tayfalarından bazı kişileri dinledim. Yani çünkü bu insanlar bunlarla yetiştiler. Bunların verdikleri vaazlarla Allah muhafaza dolu bu insanlar. Ben kimi suçluyum ki? Hiç kimseyi suçlayacak durumda değilim doğrusu. Onun için şey yapmıyorum fazla, üstünde durmuyorum. Ama şunu demek istiyorum. Bugünkü başlama noktam şöyle olacak. Bunu telefonumda da Rabbim bana ayan beyan duyurdu. Dolu olan bir şeye bir şey girmiyor, dolmuyor yani. Yerine başka bir şey, yeni bir şeyler dolduramıyorsun. Telefonum dolmuş, hem de çok dolmuş. Şöyle şu manada dolmuş. Yüzüme de güneş vuruyor ya, ne yapsam. İşte resim olarak dolmuş, video olarak dolmuş. Halbuki çok da boşaltıyorum aralıklarla. Fakat bir iki program varmış. Onları da silince biraz yer açıldı, rahatladı. İnşallah bu şey düzgün olur. Olmazsa da şimdiden görüşmek üzere diyeyim yani sondan söyleyeceğim şimdiden diyeyim. Hepinize de hayırlı iftarlar dileyim ve sohbetime başlayayım. Şimdi arkadaşlar Kur'an'ın ne demek olduğunu anlamamız lazım. Kur'an nedir? Çünkü bugünkü dinlediğim hoca efendilerde bir tanesinde bile bir ayet duymadım. Anlattıkları İsrailiyat, rivayetler, kesin böyle şey hadis bile yok yani hani Kur'an'la tam bağdaşan hadis-i şeriflerden bile yok. Rivayetler, hikayeler eskiden beri anlatıla gelen Yani gerçekten çok üzücü. Gerçekten çok, çok üzücü. Bir de kalkıp biraz yeniliğe açılmış olan kişilere şöyle böyle diyorlar. Yani bu milletin hali ne olacak? Bu gidiş nereye diyor ya hani şeyde Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Gerçekten bugün sorulması gereken soru bu gidiş nereye? Şimdi biz önce Kur'an'ın ne olduğunu gerçekten öğrenmemiz gerekiyor. Ben bir zamanlar insanlarla çokça görüşüyordum. Şöyle geri çekileyim de güneş vurmasın. Bir yerlere gidiyordum. Evde gelin hanımlar falan oluyordu. İşte canım ne yapıyorsunuz? İşte Yasemin abla Kur'an kursuna gidiyoruz. Kur'an öğrenmek için gidiyoruz. Onu o zaman sormuştum. Kur'an nedir canım diye. Güzel bir şey demişti bana. Ne ama yani nedir Kur'an? Bilmiyordu. Cevap veremedi. Ben de koskos o gün kendimi biliyorum zannediyorum. Ben de bilmiyormuşum Kur'an'ın ne olduğunu. Ben de öğreniyorum. Kur'an bizim yaşam rehberimizmiş. Rehber Kur'an falan yazarız da yok yok. İçimizdeki kodlanmış yaşamı, insanca yaşamı ortaya çıkaracak kurallar zincirini anlatan Allah tarafından gelen bir kitapmış. Ben de bunu yeni öğreniyorum. Şimdi bu insanlarda o kadar çok bilgi dolu ki kafada, hepimizde. Ben bu kafamdaki bilgileri temizlemek için arkadaşlar şöyle bir yöntem uyguladım. Sesli kitap dinledim. 2 sene kadar. O biraz arınmasında vesile oluyor. Kur'an-ı Kerim'i zaten mealden çokça hiç onu bırakmazdım yani. Fakat Kur'an mealinin dışında başka hiçbir şey bana girmiyordu bir aralar. Dolmuş böyle hurafelerle, yani doluyorsun işte, çevrendesin, etrafında her şey var. Kendini ne kadar farklı hissetsen de, farklı konuşsan da aldığım bilgiler de var, dıştan aldığım bilgiler de var. Çorba gibi olmuş ve dolmuş. Hiçbir şey girmiyor kafaya. Bir dakika önce söylenen, okunan yeri bir dakika sonra tekrar edemiyorum. Doluyum çünkü. İşte öyle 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 kendi şeyimin farkına vara vara vara. Allah'a şükür kurtuldum diyeyim yani. Kurtulmuş olayım inşallah. Şunu demek istiyorum. Boşalmadan yerine yenisi dolmuyor. Şimdi buradan nerelere kadar gidiyor? Biz şimdi Arapça bilmiyoruz. Arapların bir kısmı çok iyi anlıyor olabilir ama bir kısmı da yeteri kadar anlıyordur ama bizden 100 kat fazla anlıyordur. O şey halk tabakası bile. Tabii onların da önem verip okuyanları anlıyordur. Yoksa onlarda da kulaktan dolmalara uyarak mesela Suriyelileri falan görüyoruz hep. Yaşayanlar var ama bazı bilgiler çok daha net oturmuş onlarda. Şimdi biz de Bizim bilen hocalarımız bile şu andaki topluma bazı şeyleri söylemekten çekiniyorlar. Ben böyle hissettim. Bana kimse bir şey demedi de ben böyle hissetmeye başladım. Çünkü Kur'an'da o kadar harika ayetler var ki eğer bunlar hakikaten insanlara ciddi ciddi anlatılsaydı ahlak bugün bu düzeye düşmezdi. Yani ben işte dedim bugün bayağı bir hoca dinledim. Adamların bir de işin en kötü tarafı, ben medyatik hocaların bazılarını şey yapıyordum, tenkit falan ediyordum. Ya onlar da hiç değilse genel bir bilgi var. Adamlar kendilerine bir şeyleri de topluyorlar çevreden. O genel bilgi de yok bunlarda. Kendi içlerinde kalmışlar. Dünyaya kulaklarını kapatmışlar. At gözlüklerini de takmışlar. O öğrendikleri neyse onunla kalmışlar. Onlarla da hala insanlara bir şeyler verdiklerini sanıyorlar. Ve çoğunu biliyorum, size yemin ederim. Kimseyi ifşa etmek istemiyorum. Hepsi tarlasını yağmur yağan tarafa çeken cinsinden. Birçoğu diyeyim, hepsi demeyeyim de. Herhalde siz anladınız ne demek istediğimi. Şimdi mesela Kur'an-ı Kerim'de geçen dikkatimi çeken bir şey oldu. O şeyin cömertlik ve vericilik konusuna bugün cömertlikle hani bir tohuma 700 veren Allah var ya, bunu insana tavsiye ediyor, tavsiye değil, bildiriyor. Böyle olur diyor, yaşam böyle olur diyor. Bir de diyor hani okumuştuk ya, eğer iman etselerdi yerlerin ve göklerin bereketlerini açardık diyor. İşte bu ayetler, bu tür ayetler bizden esirgeniyor. Sonra da bize deniyor ki şu duayı şu kadar şu kadar şu kadar okursan şöyle zengin olursun, böyle zengin olursun. Ay ben bile yani çok gencim bir zamanlar, bazı şeyler var ki gençlikte tabii ki idrak edemiyorsun. Neneciğim vardı benim, çok severdi, Kur'an okurdu. Bak o kadar insanın içinde bir tek ona okurdum ben Kur'an mealini. Çok merak ederdi Türkçesinde ne yazdığını. Ki o dediğim zamanlarda nenem 70 yaşlarında falandı benim. İşte bir gün şey yaptık. Ay ne diyecektim bak orayı unuttum. Ha, nenem böyle çok böyle de işte düşünüyor, okuyor, şey yapıyor. Bende de bir takım kitaplar var. Bak bak nene dedim, şurada ne yazıyor dedim. İkindinle akşam arasında dedim, işte şu kadar ihlas, şu kadar muvazzafateyn mi ne derler felakla nasın birleşimine. İşte şu kadar ayetel kürsi, şu kadar Fatiha okuyup şu kadar da salavat çekersen mutlaka ve mutlaka cennete gidermişsin. Şimdi ben bunu neneme söyledim. Nenem bunu yapmaya başladı ama ben yapmıyorum.
Ya çünkü ben onu neneme söyledim ama sanki işte benim daha vaktim var, ben ileride yaşlandığımda da ben yaparım gibi. Yani ben insanları bir şeylere inandıkları için kınamıyorum. Ya insan bir şekilde ahiretini merak ediyor, kaygı ediyor, endişesini çekiyor. Kurtulmak için her türlü çareye başvuruyor. Şuradan biri de çıkıp ben sizi işte sıratı kibrit kutusuna sizleri doldurup sırat köprüsünü geçireceğim. Veya buradan vardığınızda falanca şeyin kolundanız dediğinizde işte cennetliksiniz diyen insanlar var. Bunlar da insanlar da koşuyorlar, bilmiyorlar ki. Ben kınamak istemiyorum kimseyi. Ama biraz da hakikatlerin anlatılması gerekiyor. Mesela bu İslamiyet peygamberimizden sonra birçok mezheplere bölünmüş. Bu bizim şimdi Sünni, Şia dediğimizin haricinde sapkın denen bir takım şeyler de çıkmış ortaya. Bu sapkın mezheplerin içinde farklı şekilde Allah anlayışı olanlar da var. Bir sürü şeyler var. Şimdi bizde hiçbir bilgi yok. 3-5 tane İsrailiyat hikaye, çoğunlukla rivayet hadisler. Bundan bize din yaşatılmaya çalışılıyor. Özür dilerim, böyle kimse kusura bakmasın. Misler gibi Kur'an-ı Kerim dururken. Allah iyiliğin de kötülüğün de yolunu kitabında güzelce anlatmış. İçime sinmedi. Geçen bir ayetler gözüme denk geldi. Size onları okumak istedim. Şöyle bir bakalım neymiş? Maide suresi. Şöyle 52. ayetten beri okuyayım. İnşallah faydalı olur. 52. Bismillahirrahmanirrahim. İşte kalplerinde bir hastalık bulunanların nifak demiş. Başımıza bir felaketin gelmesinden korkuyoruz diyerek onların arasında koşup durduklarını görürsün. Ama Allah yakın bir fetih veya katından bir emir getirir ve onlar içlerinde gizledikleri şeye, nifaka pişman olurlar. Bunlar işte şeyler hani zor gününde insanın yanında yer almayan sahte dostlar deriz ya, münafıklar. Nifak deyince onları anlatmış herhalde. 53. O zaman iman edenler derler ki sizinle beraber olduklarına dair var güçleriyle Allah'a yemin edenler şunlar mı? Bu galiba ahirette diye anlatılıyor. Evvelini almadığım için ayetin. Bunların çabaları boşa çıkmıştır. Böylece ziyan edenler olmuşlardır. 54. Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse Allah onların yerine öyle bir topluluk getirir ki, yani ukala ukala çıkıp da şimdi Allah'ı haşa yarattığını bilmem peygamberini beğenmiyorlar ya, diyor Allah ya.
Sizden kim dininden dönerse Allah yerinize daha iyisini getirir diyor. Din yaşayış biçimidir. Kabul ediştir. Allah'ın yolundan döndüğünüz takdirde bütün o nimetlerin sahibi olan Rahman sizin yerinize çok çabuk başka birilerini vallahi getiriyor. Normalde bile bakın, siz bir arkadaşınızı çok sevseniz de o size çok bir pas vermese, çok sizi önemsemese bir süre sonra bakıyorsunuz ki onun yerine Allah daha iyisini vermiş. Vallahi böyle oluyor. Deneyin, bakın, görün. Yeter ki şu kalbiniz mutmain, selim, razı yaşamayı başarsın. Hepsi oluyor. Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Onlar müminlere karşı alçak gönüllü, bak tespit yolunu. Onlar nasıl olurmuş? Müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı güçlü ve onurludurlar. Yani iman eden tertemiz insanlara karşı çok mütevazi, kibar ve sevgi dolu yaklaşımları var. Ama kötülerin karşısında da çok cesur bir duruşları var. Onlar onurludurlar diyor. Allah yolunda cihat ederler. Allah yolunu anlatmıştık geçenki sohbetimizde. Neydi Allah yolu? Allah'ın bir şeye ihtiyacı yok. Allah'ın kitabında anlatılan yaşantının insanlığa yayılması için malınla canınla seferber olmak. Allah yolunda cihat ederler. Hiçbir kınayıcının da kınamasından korkmazlar. Şimdi bizi kınayanlar çok oluyor. Oluyordur yani yerine göre. Kendilerini çok üstün, bu dinin sahibi gören kişiler ondan sonra var. Ben bu öyle bilinen medyatikleri kastetmiyorum. Genel olarak var. Ama maalesef onlar diyor kınayıcının kınamasından korkmazlar. Neyinizden korkacağım? Neyinizle neyimizi kınayacaksınız veya kınayacaksınız neyimizi, hepimizi diyeyim yani. Biz gerçekten gördüğümüz, yaratılan her şeye bakarak Allah'ımıza iman ediyoruz. Ona giden doğru yolları arıyoruz. Çok gittik sizin gösterdiğiniz yollardan. Sonu asla ve asla Allah'a çıkmadı. Ya kaprise çıktı, ya paraya çıktı, ya kötülüğe çıktı, ya dedikoduya, ya hor görülmeye çıktı, çıkmadı gösterdiğiniz yollar. Biz Allah'a giden, Allah'a yükseliş yollarını arıyoruz ve bulacağımızdan da eminim, bulduk şükür zaten. Korkmazlar. İşte bu Allah'ın bir lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah lütfu geniş olandır. 55. <clears throat> Sizin dostunuz ancak Allah'tır, Resulüdür ve Allah'ın emirlerine boyun eğerek namazı kılan, zekatı veren müminlerdir. Resul, Peygamber Efendimiz. Hem Nebidir hem Resuldür. Nebi, Kur'an'ı alır, Vahiy alır, Nebi vahiy alır. Verirken Resul olur. Ama tek başına Resul derseniz olmaz. Nebi Resul'dür Peygamberimiz. Kur'an-ı Kerim de Resul'dür bugün. Bir yerlerde okumuştum. Kağıda yazılı olarak da olur demişti bir tanesi. Allah'ım öldüyse rahmet olsun yani. Kağıtlarla da Allah şeyini yapar demişti. Hakikaten şu anda ellerimizde tuttuğumuz Kur'an-ı Kerimlerimiz de Resul. Peygamberimiz Nebi Resul o gün için getirdi, o günkü toplumla Mekke'de, Medine'de verdi. İşi bitince esas gerçek hayatına döndü. Şimdi geriye ne kaldı elimizde? Elçimizden bize kalan nedir? Kitabı, korunmuşluğuna Allah'ın and içtiği kitabı ve o kitabın içindeki uygulamalar, ayetler yani. İşte bugün bize Resullük eden odur. Onlara uyacağız. Başka hepsi hikaye. Onlara uyacağız. Onları çok iyi anlayan, bu iş içinde yoğrulmuş, bu odakta düşünce zincirini geliştirmiş ilim adamlarımız, yani hoca demek de istemiyorum artık o kişilere ben. Gerçekten Allah ilmiyle uğraşan kişiler var, sağ olsunlar. Kimisi profesör olmuş, kimisi olmamış ama odak noktaları bu tür şeylerle ilgilenmek, doğruları, gerçekleri ortaya koymak. Allah daim etsin hepsini de. Zihinlerimize de açıklık versin inşallah. Daha iyi anlayalım. Ondan sonra ne diyor? <clears throat> Sizin dostunuz ancak Allah'tır, Resulüdür ve Allah'ın emirlerine boyun eğerek namazı kılan, zekatı veren müminlerdir dedik. Kim Allah'ı, onun peygamberini ve inananları dost edinirse bilsin ki şüphesiz Allah taraftarları galiplerin ta kendileridir. Açık. Allah'ın taraftarı olan galip gelecek, galip. Şimdi biz tek boyutlu düşünüyoruz ya. Sadece hayatı buralar olarak gördüğümüzde işte kızımızı iyi bir kocaya verdik. Güzel evler aldık. İşte en iyi tatillere gittik. Namazımızı da kılıyoruz. Bir de hiç hoşlanmadığım şu türban türü, şu kalpak gibi bir şey koyuyorlar başlarının üstüne. Bir de o örtüyü örtüp makyajlarımızı da yapıyoruz. Tingir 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 ayaklarda streçler. Örtmeyin o başınızı, öyle örtmeyin. Vebalini de bana atın, örtmeyin öyle.
Kaldırın bunu artık. Böyle örtü yok. Ne İslam kültüründe var, ne Türk'ün geleneklerinde var. Böyle bir şey yok. Kim uydurduysa onu. Bir de biliyor musunuz, buraya bir tas gibi bir şey koyuyorlar. Tepe daha yüksek dursun diye. Oh, Müslüman bunlar şimdi. Katlar, yatlar, paralar, pullar, her şey yerinde. Gezme, tatil, her şey yerinde. Çok affedersiniz, affedersiniz, affedersiniz. Köşelerde sevgililerle buluşmalar yerinde. Neymiş efendim? Türbanlıymış. Buyurun, gerçekleri görün artık. Daha bu türbanlıların en masumları. Neler neler oluyor. Ben cinsellik yönünden konuşmuyorum. Bakın. İslamiyet böyle şekli bir din değildir. Evet, şekilde de bazı belirlemeler yapar. Sosyal yaşam için gerekenler Nur suresinde söylenmiştir. O vardır zaten. Sosyal yaşamda erkeğin, kadının gerçekten şöyle bir şey var. Erkek erkektir, kadın da kadındır. Erkekle kadın arasında bir çekim olur. Bu bir gerçek. Bunu kimse inkar edemez. Bu çekimi en minimuma indirebilmek için Allah'ın bazı ayetlerle bunu belirtmiş. Erkeklere göz kapaklarınızı indirin, kadınlara da bağırlarınızı kapatın, örtülerinizi, buralarınızı da kapatın demiş. Yani biz bir oraya bakıyoruz. Asıl olan orada anlatılan zinetlerinizi örtün. Yani zinet deyince de şu iki bilezik değil, kolumdaki yüksük değil. Çok affedersiniz, fingir demektir. Yürürken, otururken, kalkarken, konuşurken, tamam mı? Bunu yapmayın diyor Allah. Allah bunu yapmayın diyor. Ama biz hatta o Nur suresi 31. ayetin sonunda der ki hep birlikte tövbe ederseniz Allah'ın daha hoşuna mı gider diyor. Allah'ım kabul eder mi diyor. Ben bu ayetin o sonunu ay bir okudum. Aman Allah'ım dedim. Nasıl sosyal bir ayet bu. Bütün herkese söylenen bir şey var. Burada kişiye karışmak, özel kişilere falan değil. Herkese söylenen sosyal yaşamın düzenli olabilmesi için insanların kendi cinsel çekimlerini veyahut şeylerini en alt seviyede nasıl tutabiliyor hayatında, dışarıda yaşarken onu ayarlamış Allah. Allah onu zaten ayarlamış. Allah kimsenin giyimine kuşamına çalışmıyor. Ama başımı örttüm diye o kadar şık kıyafetlerle, o kadar bütün zinetlerinizi ortaya koyan kıyafetlerle yürümek bu ayeti tepelemektir, Allah korusun. Çok tehlikelidir. Devam ediyoruz.
Ey iman edenler! Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden dininizi alaya alıp oyuncak edinenleri ve öteki kafirleri dost edinmeyin. Eğer müminler iseniz Allah'a karşı gelmekten sakının. 58. ayet. Siz namaza çağırdığınız vakit ona alaya alıp eğlence yerine koyuyorlar. Bu şüphesiz onların akılları ermeyen bir toplum olmalarındandır. Çok dikkat çekici. Akılları ermiyor. Yani hani bir şey alacaksın, boyun yetmez ya. Diyor ki Allah onlara karşı, yani şunu demek istiyor, ben öyle anladım. Çünkü bayağı anlattı. Siz diyor insanları namaza çağırdığınızda onu alaya alıp eğlence yerine koyuyorlar ya diyor. Onların akılları ermiyor diyor. Hani onlara kafayı takmayın siz. Bir süreliğine hoş görün. Hani boyun kısa gelir, alamazsın bir şeyi. Ya altına bir tabure alırsın, öyle alırsın. Ya da çocuksan büyüdüğünde yetişmeye başlarsın gibi. De ki ayet yine 59. Ey kitap ehli, sadece Allah'a, bize indirilene ve daha önce indirilmiş olan ilahi kitaplara inandığımızdan ve çoğunuzun da fasıklar olmasından ötürü bizden hoşlanmıyorsunuz. Şimdi Allah ne diyor? Çok önemli bu. Yine Maide 60. Allah katında cezası, de ki Allah katında cezası bundan daha kötü olanları size haber vereyim mi? Ben asıl bura için bu sohbeti yapmak istedim bugün. Onlar Allah'ın lanetlediği ve gazaba uğrattığı, içlerinden maymunlar ve domuzlar çıkardığı kimseler ile şeytanlara tapan kimselerdir. İşte bunların yeri daha kötüdür ve onlar doğru yoldan daha çok sapmışlardır. Şimdi baktınız mı? O kadar bayağı saydı işte namazınızla alay edenler falan. Bunlardan daha kötüsünü size haber edeyim mi dedi. Şimdi bunlar domuzlar ve maymunlar gibi kalkacaklar dedi. Hocalarımızdan, bilenlerden de rica ediyorum, artık şu ayetleri siz açın yani. Bu kalkış fiziksel olarak ölümden sonra mıdır? Ki ben öyle tahmin ediyorum. Yok yanılıyorsam da beni yanıltın. Yok deyin, böyle değildir. Yani maymun tiniyetinde, domuz tiniyetinde, hani domuz doymaz ya, sınırsızdır onun için her şey. Maymun da taklitçidir. Yani bu tabiatlarda olacaklar onlar gibi mi deniyor? Ama benim tahminim, bilemiyorum tabii tam olarak da, uyanışta kendilerini o şekliyle bulurlar diye düşünüyorum. Yanlışsa birileri çıksın anlatsın.
Biz de faydalanalım. Şimdi bunlar neler yaparmış? Yanınıza diyor küfürle girip yine yanınızdan küfürle çıktıkları halde, yani inkarla geliyorlar, kapatıyorlar gerçekleri. Kapata kapata da öyle duruyorlar yanınızda. Buna rağmen diyor size diyor inandık derler diyor yüzünüze karşı. Allah onların saklamakta oldukları şeyleri daha iyi bilir. Onlardan çoğunun günahta, düşmanlıkta, haram yemede birbirleriyle yarıştıklarını görürsün. Hani hayırda yarışın diyor ya Allah. Bakın tam zıttı. Kötülükte yarışıyorlar. Bakın bugünkü ya dünyayı bir tarafa koyun, ülkemize bakın ya. Haram yemekte yarış var ya. Ve kimse buna ses çıkaramıyor. Neresinden tutsan elinde kalıyor. Yalan mı? Haram yemekte yarış var. Çoğunun günahta, düşmanlıkta, haram yemekte birbirleriyle yarıştıklarını görürsün. Düşmanlıkta da öyle. Yani şu ülke gidiyor deniyor. Ülkenin içinden çıkmış insanlar var. Ülkeyi kurtaralım deme dururken her biri bir kafadan bir avaz, işte ne bileyim çeşit çeşit ses geliyor. Düşmanlıkta da yarışıyoruz. Hepimizden ayrı sesler çıkıyor. Bir evin idaresinde bile oluyor bu bazen zaman zaman. Yapmakta oldukları şey ne kötüdür. Bunları kale alalım lütfen. Yapmakta oldukları şey ne kötüdür diyor Allah. Kötüymüş. Yoksa Allah demez, böyle bir şey söylemez. Bunların, işte tam benim de istediğim ayet buydu. Bunları din adamları ve bilginler günah söz söylemekten ve haram yemekten sakındırsalardı ya, yapmakta oldukları şey ne kötüdür. İşte nokta diyorum. Daha iki ayet vardı da orayı okumayacağım. Buyurun, sarıkları kafalarına sarıp cuma hutbeleri okuyanlar, bir kalpakları takanlar, size dendi ayet en son, bana denmedi. Ama ben bana denmemesine rağmen kendimi sorumlu hissediyorum. İnsansam sorumluyum. Çünkü insan sorumluluklarını bildiği müddetçe insandır. Yoksa insanlığından düşer. Herhangi bir şekilde işte ot gibi gelir, ot gibi yiter veya bizden esirgenen başka bilgiler vardır. Ne olursak orayı bilmiyorum ama bu ayeti bir kez daha okuyacağım. Bunların din adamları ve bilginler günah söz söylemekten ve haram yemekten sakındırsalardı ya, yapmakta oldukları şey ne kötüdür. Evet, size deniyor. Siz bunu başaramadıysanız lütfen bir adım geri çekilin. Başaracağım diyenlere yer açın. Onların da önüne kütük atmayın.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.